Hoppa. Dur. Hop, merhabalar herkese. Oğlum benim bir giriş miriş. Ya benim zaten introm var amına koyayım. Ben ne giriş miriş uğraşıyorum ya. Evet, bugün işte aim çalışacağız şimdi. Aim çalışma tüyoları bilmem neleri vereceğim. İşte en çok işe yarayan şeyleri, üstümde şey yaptığım şeyleri göstereceğim. Hadi bakalım başlayalım. İlkinde işte botların kafa hizasındayken şöyle kafasında tutmaya çalışıyorsunuz aim'i. Bu kafa hizasında tutmanızı falan bayağı bir geliştiriyor ya. Gerçekten bence işe yaradığını düşünüyorum. Yaramasa zaten yapmazdım. Tek bir botta bağlı kalmayın bu arada. Ben anlattığım için çok şey yapamadım ama. Şöyle botları sürekli değişe değişe kafasında tutmaya çalışın. Evet. Çok fazla böyle yakından yapmayın. Uzaktan da yapabilirsiniz aslında. Çok yakından yapmayın sadece. Bunu böyle bir işte ne bileyim 2-3 dakika yapsanız yeterli olur bence. Tamam işte yaptık. Bunu yaptıktan sonra geliyorsunuz işte ne bileyim. Şöyle kafaya bir tane bir tane atıyorsunuz, tamam mı? Şöyle. Aim'iniz hep kafa hizasında olsun. Şöyle kafaya bir tane bir tane vuruyorsunuz. Hatta ben oyunun sesini biraz kısayım ya. Evet, böyle birazcık vurduktan sonra işte bu yine de 2-3 dakika vurursunuz. Aim'iniz biraz daha ısınır. İyice şey olur. Ondan sonra gelirsiniz. Şöyle onun içine movement eklersiniz. Şöyle şöyle. İyice hızlandırmaya falan çalışırsınız, ne bileyim. Movement error diye bir şey var. Böyle hareket ederken mermi sekiyor ya. Onu iyice aşmaya çalışın yani. Onu tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Şöyle bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. İster eğilin. Ha bu arada eğilmek bu oyunda doğru mu diye soranlar falan var. Bu oyunda her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Adamı vurabildiğiniz sürece her şey size kalmış. Yani ne bileyim. Bazı videolar var işte. CTRL'yi tuş atamadan kaldırın. Hiç basmayın falan ne bileyim. Onun yerine shift'e alıştırın falan diyenler var. Tamamen rahat ettiğinize göre oynayabilirsiniz. Ama sizden şunu yapmanızı istemiyorum. Yani gelip adamı gördüğünüz gibi eğilip taramaya başlamayın gerçekten. Yani ne bileyim şöyle. Şunu ben de yapıyorum mesela. Eğil kalk eğil kalk falan yapıyorum. Ama yani oyun zaten öğrendikten sonra biraz daha böyle eğiminiz oturduktan sonra movement'ınız da birleşecek böyle. Artık rahat rahat hareket ederken herkesi vurmaya başlayacaksınız. Neyse. Sıradaki şeyimize geçelim. Taktiğimize. Bunda da dümdüz flick atıyorsunuz abi. Şöyle. Flick çalışın. Yani kafa hizasından atmaya çalışın. Bebeğim. Şuradan şöyle yapmayın yani. Kafa hizasından böyle. Ben atamıyorum tabii şu an. Eğimim ısınık olmadığı için. Yani bu biraz flicklerinizi falan geliştirecek. Ne bileyim sensitivity'ye alışacaksınız falan.
Neyse, bir sonrakine geçelim. Bu benim sevdiklerimden bir tanesi. Birinin kafasındayken cross, diğerini hemen şöyle döndürüyorsunuz. Yani şöyle bir şeyler yani. Gerçekten bence bayağı işe yarıyor. Bak. Ben bunu çok iyi yaparım bu arada. Yani normal flick atamam ama bunu bayağı iyi yaparım. Mesela şuradan şuraya falan attığım oluyor yani. İşte böyle, neyse. Bunu da yaptınız. Bunun dışında şöyle bir şey yapabilirsiniz. İşte siz buna alıştınız ya. Ne bileyim, adam her zaman map'ler böyle dümdüz olmuyor etraf yani. Bu kadar düz olmuyor. Ne bileyim, şöyle çıkmak zorunda oluyorsunuz falan. İşte ona göre crosshair'inizi ayarlayacaksınız. Şurada bir spot var, tamam. Buradan adamları böyle vurmaya çalışabilirsiniz. Çok güzel bir yer bence burası. Şöyle adamları vurun. Bu var. Ondan sonra gelip burada çalışabilirsiniz. Bunu ben de yapıyordum bazen. Şunu bir kere vurursanız bu kayboluyor zaten. Bunlar çıkmaya başlıyor. Tamam. İşte şimdi bunlara vuruyorsunuz. Şöyle hemen hızlı hızlı vuruyorsunuz bunlara, tamam mı? Şu an elimde vandal olmadığı için patlamıyor. Ay, vandala bak. Vandala bak. Her like bana bir güzel vandal ya vallahi. Neyse. Şöyle bunlar iki vuruşta patlıyor vandalla. Bunlara kanka hıp hızlı vurmaya çalışıyorsunuz böyle doğmadan. İşte bunları yok etmeye çalışıyorsunuz falan. Size gösterdiğim şeyler en etkili olanları içinden. Ne bileyim, başka değişik şeyler de var. Ne bileyim işte şöyle oval yaparak şöyle takip etme falan. Ne bileyim. Yani hepsi aslında birbirine benzer. Poligonda biraz bot vurduğunuzda ısınıyorsunuz. He, şeyleri göstermedim bak. F3'e bastığınız zaman şöyle bir yer geliyor. Buradan ortaya alıp şöyle flick atmaya çalışmayın. Şöyle gidin kafasına tıklayın. Gidin kafasına tıklayın. Böyle yapın işte. Bak mesela kaçırdım. Böyle gidin kafasına tıklayın. Bunu orta modda yapın. Kolayda ya da zorda yapmayın. İşte böyle bir 25'in üstüne çıkmaya çalışın. 25 kolay geliyorsa daha fazla yapmaya çalışın. 27 falan. Zor moda alıp şöyle ne bileyim flick falan atmaya çalışabilirsiniz. Onun dışında hedef öldürüler var. 100 tane yapmanızı pek tercih etmem. Onun yerine 50 tane alıp başlatın. Mesela hızlı hızlı vurmaya çalışın, tamam mı? Şöyle mouse'u hızlı hızlı çevirin. Aim'iniz böyle ısınır. Bunları hemen zınk diye Böyle vurun işte, ne bileyim, bazen hareket de edebilirsiniz bu arada. Hareket etmezseniz daha hızlı vurursunuz ama hareket ederseniz ne bileyim çalışmış olursunuz yani. Öyle işte. Onun dışında deathmatch girebilirsiniz. Öyle ya. Bu kadar. Yani çoğu şeyi gösterdim. Bunları yaparsanız illaki aim'iniz gelişir. Önemli olan zaten sürekli yapmak. Bunun tepesine çıkılıyor mu lan? Çıkılmıyormuş. Neyse, hadi görüşürüz. Bir de böyle işte üçüncü parti uygulamalar falan var. Ne bileyim WinExp, ondan sonra mouse'un ivmesi, mouse'a ivme ekleyen bir şey falan var. Onları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Hatta kesinlikle kullanmayın. Yani bilmiyorum. Ben kullanmadım ama mouse ivmesi aim'inizi daha iyi yapmaz diye düşünüyorum. Yani çok saçma. Mantıklı gelmiyor. Kas hafızası diye bir şey var. Sürekli değişiyor sensiniz. Onun gibi bir şey raw input. Sakın kullanmayın.